Ben kafasını kuma sokacak bir yönetici değilim. Çok net. Ve bu sözleri, lafları da kimseden esirgeyecek birisi değilim. Çünkü ben şunun farkındayım. Ben bir görev için geldim, en iyi yapmak zorundayım. Görevim bittiği gün halk takdir etmediği zaman da gitmek zorunda olduğumu bilen birisiyim. Takıntılı birisi değilim. Umurumda da değil.
Değerli izleyicilerimiz, şu an başkanımız yanımızda. Sadece biz bir şeye takıldık. Kafamı kuma sokacak biri değilim dediniz ve birlik beraberlik çağrısında eksiklik hissettiğinizi söylediniz.
Tabii tabii. Tabii.
Bayram kutlamanızla birlikte bir yorum alalım kısa bir.
Evet. Ee, yani eksiği olanlara biz mesajımızı ilettik. Yönetici olan ve sorumlu olan insanlar zaten kafasını kuma sokmamalı. Her şey açık olmalı. Eleştiriye de, öneriye de, hatta gerekirse uyarıya da yapmalı. O bakımdan biz onu yaptık.
Başkan bir söz söyledi. Başımı kuma sokacak, <laughs> yani biz bunu başlık olarak aldık tabii, biri değilim dedi.
Beylikdüzü farklı bir ilçe, nazik bir ilçe, kibar bir ilçe. Ve bunu Beylikdüzü halkı da kibar, nazik bir halk. Ve bizim siyasi alanda, siyasi olarak hepimizin siyasi düşüncelerimizin, ideolojiklerimizi vatandaşa, halka anlatmamız gerekir. Bu ayrı sahada, siyasi arenadadır. Ama siyaset bittiği zaman da tabii ki biz bu insanlarla Beylikdüzü halkıyla siyasi görüşü ne olursa olsun bir arada düğünde, cenazede, ortamda bir arada olmak zorundayız ve bunun örneği on beş Temmuz darbesi sonrası hep beraber bir araya geldik. Bütün siyasi partiler ortak bir metin üzerine bir basın açıklaması yaptık.
Orada altını çizdiğimiz bir olay vardı. Başımı kuma gömecek biri değilim derken e, neyi kastetti? Ben kendisine de bunu sordum. E, birlik beraberlik adına da serzenişte bulundu.
Burası Türkiye Cumhuriyeti. Burası Türkiye Cumhuriyeti'nin yönetim e, silsilesinin başı olan işte kaymakamlık ve belediye ile yönetilen, muhtarlıkları yöneten bir ilçesi. Güzel kelimelere değindi bana göre. Burada herkes, belediye başkanı, kaymakam vesaire diğer idare birimleri tüm halkın idare birimidir. Belediye başkanı siyasi bir parti kimliğiyle seçilir fakat Beylikdüzü Belediyesi halkının hizmetinde olan başkandır. Adına şehremini diyoruz. Muhtar mahallesinin cumhurun temsilcisidir. Cumhurbaşkanını temsil eder. Kaymakam aynı şekilde cumhurun, halkın temsilcisidir. Dolayısıyla kimsenin kimseden farklı bir görüş, farklı bir davranış yapması hoş bir davranış içinde değildir. Ne yapıldığını ben pek farkında değilim ama kelimelerin özünden bakarsak, başkanımızın ifade ettiği kelimelere bakarsak, hakikaten devlet ebed müddet formülüyle baktığımız zaman herkes yurttaşının, vatandaşının hizmetindedir. Kimsenin kimseye kompleks yapma, kapris yapma özelliği, hakkı yoktur diye düşünüyorum.
Sayın e, Ekrem İmamoğlu e, bir konuşma yaptı. Siz de orada dikkatle izlediniz.
Evet.
Ee, aynı soruyu tekrar tekrar size soruyorum. Başkan orada bir laf zikretti. Dedi ki başımı kuma sokacak biri değilim dedi. Şimdi bunun açılımını nasıl, ne şekilde anladınız?
Öncelikle teşekkür ederim böyle bir fırsat verdiğiniz için. Şunu ifade edeyim, ben burada dini bayramlarımızı yaklaşık sekiz senedir meclis üyesi olduğum süreç içerisinde de sonra daha sonraki dönemde de Sivil Toplum Örgüt Başkanı olarak da burada hep bu kutlamalara katıldık. Birlik beraberliğimizin pekiştiği noktalardır, ortak değerlerimizdir. Belediye bizim belediyemizdir. Belediye başkanı bizim belediye başkanımızdır. Siyasi bir kimlik içermez. Tabii ki kendisinin bir siyasi görüşü vardır. Siyasi parti geleneğinden gelir ama buralar siyasetin bulaşmadığı, bütün siyasi partilerin ortak olarak kutladığı bir alandır. Dolayısıyla Sayın Ekrem Başkan'ın söylediği ifadeden şunu çıkartıyorum. Sayın Kaymakam biz burada görmek isterdik. Protokol bayramlaşması yapılan yerde hem ilçemizin en üst kademesi olan kaymakamımız ve belediye başkanımızın aynı alt platformda paylaşması ve aynı platformda insanlara hitap etmesini beklerdik. O zaman bu birlikteliğin pekiştiğini görmüş oluruz. Dolayısıyla Sayın Belediye Başkanı'nın görüşünden şunu anlıyorum ki yapılan çağrıya iştirak etmeyen kaymakamımızı bu anlamda şikayet etmiştir. Ben de bir sivil toplum örgüt başkanı olarak burada bütün siyasi parti ilçe başkanlarını, kaymakamımızı ve diğer birim müdürlerimizi burada görmek isterdim. Niye olmadıklarını şu anda soru işareti. Ama olmasını arzu ederdik. Çok önemli bir gerekçe olmadığı sürece böyle bir şeyin gerçekleşmesini umardım.